Fe izâ câe va'du ulâhumâ. Onlardan o ikisinden birincisinin zamanı geldiği vakit gönderdik aleykum sizin üzerinize ibaden lena kullarımızı gönderdik. Uli be'sin şedidin güçlü, çok şiddetli savaşçı kullarımızı gönderdik. Fecasu ve geçtiler hilalet diyari yurdu bir baştan bir başa, ülkeyi baştan başa geçtiler, ele geçirdiler. Casu. Fecasu baştan başa çiğnemek, basmak anlamına geliyor veya evler arasında dolaşmak manasına da geliyor. Hilalet diyar deyince ülkeyi baştan aşağı, hilal kelimesi yani bir daire gibi yukarıdan aşağı hepsini çepeçevre ne yaptılar? Çiğneyip geçtiler. Ve kâne va'den mef'ûlâ bu yapılmış olan, yerine getirilmiş olan bir vaid, bir söz idi. Gerçekleşmiş bir hüküm idi. Thümme sonra redetna lekum geri döndürdük, lekum sizin için el kerrete bir kez daha aleyhim onların üzerine, yani siz galip geldiniz ve emdetnâkum size yardım ettik, uzattık bir emvalin mallarla ve benine ve çocuklarla. Ve cealnâkum ve sizi kıldık eksara nefira sayı bakımından, nefer bakımından da sizi daha çok yaptık. İn eğer ahsentum iyilik yaparsanız ahsentum iyilik yapmış olursunuz li enfusikum kendiniz için, nefisleriniz için iyilik yapmış olursunuz. Ve in eğer ese'tum kötülük yaparsanız feleha o da onun lehinedir. Yani buradaki ha kelimesi enfüse gidiyor. Onun lehine, yani yaptığınız kötülük de yine kendi aleyhinize anlamına geliyor. Fe izâ câe va'dul âhireti sonuncu vaat geldiği zaman, ikincisinin vadesi geldiği zaman liyesû'û size kötülük etmeleri için vucuhekum Sizin yüzünüze, yani yüzünüzü karartmaları için diyoruz. Ve liyedhulu ve girmeleri için el mescide, mescide girmeleri için. Kema dehaluhu ona girdikleri gibi evvele merratin birinci kez, ilk kez ona girdikleri gibi bir kez daha o mescide girmeleri ve li yutebbiru ma alev tetbira ve ele geçirdikleri, üstün oldukları her şeyi yerle bir etmeleri, mahvetmeleri için. Tedbir, tef'il babından tebera kelimemiz helak etmek, yok etmek anlamına geliyor.